Bugün sevgilimin aldığı Toy Nero'ları açıyoruz. Şöyle içerisi biraz belli oluyor, bakalım neler çıkacak. Birinci yumurtadan başlıyorum. İki tane çilekli lollipop çıktı. Şöyle milyonlarca şey yapabileceğim Legolar çıktı. <laughs> Bir sürü koymuşlar. Gerçekten bayağı çok. Aa, bir tane dövme çıktı. Dinozor üzerinde mi? Bir kişi var. Çocuk gibi. <laughs> Yaparsam göstereyim. Ya bir sürü Lego parçası var. Ne yapalım sizce? <laughs> İkinci yumurtamızı açıyoruz. Bundan da kolalı lollipop çıktı. Yine bir tane dövmemiz var. Aa, bu dövmeler hep aynı. <laughs> Bu sefer mutfak takımı çıktı. Ya evcilik seti. <laughs> Kevgirimiz falan da var. Çay setimiz, çayımız, kaşığımız, çatalımız. Şöyle bir kadehimiz. Sapı da var. Ha evet. Şöyle. Bunu sanırım kopartmam gerekiyor. Bunu koparttım. Yumurta yapıyorum. Evet. Keşke bunun rengini <laughs> değiştirselerdi. Bundan da kollu şeker çıktı. Aa, bu sefer <laughs> bez giymiş bir bebek. Of, keşke görünse size de ama görünmüyor. Anahtarlık bunlar büyük ihtimal. Hepsini bir araya koyabiliyoruz. Pot It serisi diye geçiyormuş. Bize kalplisi çıktı. Aa, unicornlusu da çıktı. Sevgilimin kalbi. <laughs> Ve unicorn. Ve onları takmam için şöyle bir şeyler. Sonuncu. Bundan da çilekli lollipop çıktı. Şöyle 3 çeşit oyun hamurumuz var. Temel renkler var. O yüzden karıştırıp istediğimiz renki yapabiliriz. Ve onlar için tavşanlı çıkarma kalıbı, 4 rakamı, B harfi. <laughs> Dövme, bunda da köpek çıktı. Ben bu tarz sürpriz yumurtaları çok seviyorum. Siz nasıl buldunuz? Yorumlarda yazmayı unutmayın. Diğer bir deneme videomuza kadar kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.